Merhabalar, bu bölümde öğrenci bilgi sisteminde süresi içerisinde yarı yıl sonu sınavlarının not değiştirme işlemlerini inceleyeceğiz. Yarı yıl sonu sınav notları değişikliği yapılabilmesi için harf notlarının oluşturulmamış olması, yani sınavın sonuçlandırma işleminin yapılmamış olması gerekmektedir. Bunun için not girişi yaptığımız ekranda not giriş işlemlerinden sonra kaydet ve ilan et butonlarına basıldığında açılan uyarıda iptal butonuna basmamız gerekmektedir. Bu işlemler sonucunda sistem bize not değişikliği yapabileceğimiz bir tarih aralığı tanımlamaktadır. Yalnız burada not olarak akademik takvimde bulunan yarı yıl sonu sınav notlarının ilanı son gününe kadar ilgili dersin sonuçlandırma işleminin sonuçlandır butonuna basılarak harf notlarının oluşturulması ve öğrencilere ilan edilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Sınavın not değiştirilebileceği tarih aralığını görüntülemek için sınav işlemleri, sınav tanımlama ekranına gelerek üst kısımdan ilgili dersi seçiyoruz. Alt kısımdan not değişikliği yapmak istediğimiz yarı yıl sonu sınavının yanında bulunan düzenle butonuna basıyoruz. Açılan pencerenin alt kısmında ilan iptal başlangıç ve ilan iptal bitiş tarihleri görüntülenmektedir. İlan iptal bitiş tarihine kadar ilgili yarı yıl sonu sınavımızın notlarında değişiklik yapabiliriz. Yarı yıl sonu sınav notlarımızda değişiklik yapmak için not girişi yaptığımız ekranda öncelikle not değişikliği yapacağımız sınavın not giriş kutucuklarını düzenlenebilir hale getirmeliyiz. Bunun için aktif sınavı değiştir butonunun yanında bulunan açılır menüden notunu değiştirmek istediğimiz yarı yıl sonu sınavını seçiyoruz. Ardından aktif sınavı değiştir butonuna basıyoruz. Bu işlem neticesinde seçmiş olduğumuz yarı yıl sonu sınavının not giriş kutucukları aktif hale gelecektir. Düzenlemek istediğimiz yarı yıl sonu sınav notlarını düzenliyoruz. Bu işlemin ardından sadece kaydet butonuna basmamız, yeni notların sisteme kaydedilmesi ve öğrencilere ilan edilmesi için yeterli olacaktır. Not değiştirme işlemlerimiz tamamlandıktan sonra ön izle ve sonuçlandır butonlarıyla dersimizin harf notlarını oluşturarak öğrencilere ilan edebiliriz. Bu işlemler neticesinde süresi içerisinde yarı yıl sonu sınav not değiştirme işlemlerini tamamlamış oluyoruz.